Son yılların en fazla yağışının düştüğü Marmaris'te hayatı olumsuz etkileyen yağmur nedeniyle ilçeye 11 kilometre uzaklıktaki Hisarönü köyü ile 45 kilometre uzaklıktaki Bozburun beldesinde birçok ev ve iş yerini su bastı. Marmaris ilçesi ve çevresinde yapılan ölçümde son 24 saat içerisinde metrekareye 99,800 kilogram yağış düştüğü tespit edildi. Çarşamba gününe kadar sürecek olan şiddetli yağmurda ölen ya da yaralanan olmazken denizdeki bazı tekneler hasar gördü. Orhaniye Koyu ve dünyaca ünlü Kızkumu yağmur sularının getirdiği toprakla kızıla döndü.
Köy hizmetlerinin cezası önemliymiş, kesemiyor, gezemiyor yolu kepçeci. Muhtarlık kazdırmıyor.
Marmaris'in merkezinde küçük taşkınlar yaşanırken Hisarönü köyünde dere yataklarının taşması nedeniyle su baskınları meydana geldi. Değirmenyanı mahallesindeki birçok ev, iş yeri ve tarım arazileri su taşkınlarından zarar gördü. Köyde yaşayan vatandaşlardan Şeref Şimşek, selden dolayı evinin sular altında kaldığını ve çok sayıda kümes hayvanının telef olduğunu söyledi. Şimşek, sabah uyandığımızda evimiz, ahırlarımız ve arazilerimiz sular altında kalmıştı. Çok mağdur olduk dedi.
Daha muhtarlık gelip çalışma yapacak burada. Rezilliğe bak ya. Arıyoruz köy hizmetlerinin aracı, yolu ceza keseceğimiş, kepçeciye yardırttırmıyor suyu. Her sene bu suyu çekiyoruz, bu rezilliği çekiyoruz ya. Ayıp değil mi? Hiçbir vicdanınız yok ya. Ne tavuğumuz kaldı ne köpeğimiz kaldı.
Siz aradınız mı muhtarlığı?
Muhtarlığı aradık, birinci azasını aradık. Jandarmayı çağırdım, jandarma muhtarla görüşme yapıyor. Neymiş? Çok yağmur yağarsa yarın suyu. Lan ben suyun içindeyim zaten, neye yarmayacaksın?
Sağanak nedeniyle Bozburun beldesi ve Hisarönü köyünde 20 ev, 16 araç, 80 arı kovanı ve kıyıdaki 8 tekne zarar gördü. 100'ün üzerinde kümes hayvanı ve 17 küçük baş hayvan telef oldu. Marmaris'te gece saatlerinden bu yana etkisini sürdüren sağanağın ardından vatandaşlar su basan ev ve iş yerlerinde temizlik çalışması yaptı. Bozburun beldesi Avlana Mahallesi Arıkyer mevkiine bıraktığı 80 arı kovanının sel sularına kapıldığını belirten Fatih Kaya, yaklaşık 10 bin liralık zararı olduğunu dile getirdi. Kaya, arılarımızın hepsi telef oldu, kovanlar parçalandı şeklinde konuştu.
Arıları buraya koymuştuk. İşte çok yağmurdan dolayı sel götürmüş. İşte 10 bin lira bir civarında maddi zararımız var.
Kaç kovan gitti?
80 tane tam sayı olarak 80 tane filan. İşte bunun boş kap olarak 60 tanesini filan bulduk. 50-60 tanesini. Diğerlerini götürmüş artık, denize götürmüştür herhalde.
Bozburun Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partili Cemil Şener, mevcut köprülerin altında tıkanmalar olunca evlerin alt katları ile iş yerlerini sel bastığını belirterek tek tesellimiz can kaybının olmaması dedi.
Gece 3'te bir iş makinesini gönderdim. Yeşilova Mahallesi'nde evin birini su basmış. Oradaki duvarı yıkarak o suyu tahliye ettik. Ondan sonra tabii vatandaşlar devamlı surette bizi Aramak durumunda kaldılar ama yapacak bir şey yoktu. Elimizden gelen bir şey yoktu. Gecenin o saatinde hem yağmur hem su baskını tabii bir şey yapacak durumda değildik. Malum mevcut köprülerin altına böyle tıkanmalar oluşunca su köprüleri taşıyarak sağa sola taşıyor. Evlerin bahçesini ve evlere burada da gördüğünüz gibi iş yerlerine basmış durumda su. Sabah kalktık, sabahın 7'sinden bu yana da halen uğraşmaktayız. Suları tahliye etmek, işte yolları temizlemek üzere çalışmaları yapıyoruz. İşte su borularımız kırılmış.
Sağanak nedeniyle evi ve iş yeri zarar gören vatandaşlar maddi hasarlarının büyük olduğunu belirtti.
Gece.
3'te bastı su.
İnsanlar uyku zaten yakaladı.
6'ya kadar böyle su bastım şeyde. Battaniyenin şeyine 6'ya kadar su bastırdım. Habire harlıyorum.
Onu da yazalımın gılcırım saçıyor.
O trafayı.
O tarafa yani orada yani biz gece ayağa kalktık patlayacak diye.
Bu evin su deposuydu. Yukarı hidrofor basıyordu. Bu 3 tonluk doluydu ağzına kadar. Hidroforları falan hepsini koparmış, boruları koparmış. 3 tonluk su deposunu taşımış, koparmış. Hep bütün hidroforlar, borular kırık, hep bütün hasarlı.
Depo doluydu değil mi?
Depo doluydu. 3 tonluk depo doluydu. Romok kasası. Traktör yani kasası romu. Su tankıydı.